Em yoksa te'muruhum, onlara emrediyor mu? Ehlamuhum, rüyaları, bihâzâ, bunu onlara rüyaları mı emrediyor? Yani onlar bunu rüyalarında mı görüyorlar? Em yoksa hum, onlar kavmun tâgûn, taşkınlık eden bir kavim mi? Bir toplum mu onlar yoksa? Em yoksa yegulûne, diyorlar mı? Tekavvelehu, onu uydurdu mu diyorlar. Tefeul babında kavl, söz, sözü kendi kendine söylemek anlamında uydurmak manasına geliyor. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar. Bel bilakis la yu'minun, onlar inanmıyorlar. Fel ye'tu, getirsinler bir hadisin, bir söz, mislihi, onun benzeri bir söz getirsinler. İnkânu sadıkîn, eğer doğru söyleyenler iseler. Em yoksa huliku min gayri şeyin, yoksa başka bir şeyden mi yaratıldılar? Yoksa hiçbir şey olmadan mı yaratıldılar? Yani kendi kendilerine mi yaratıldılar? Em yoksa humul halikun, yaratanlar onlar mı? Em yoksa halakû es-semavati vel arda, gökleri ve yeri yarattılar mı? Onlar mı yarattı? Bel bilakis la yuqinun, yakinen bilmiyorlar, inanmıyorlar. Em yoksa indehum, onların yanında mı hazainu rabbike, Rabbinin hazineleri onların yanında mı? Em yoksa humul musaytirun, onlar denetim ve yönetim hakkına mı sahipler? Yani o hazineleri onlar mı dağıtıyor? O hazinelerin bekçileri mi? Em yoksa lehum, onların var mı? Sullemun, bir merdiveni, bir araçları. Yestemi'une fihi, onunla işitirler, işitecekleri bir, dinleyecekleri gökteki bilgileri, gayba ait bilgileri duyumunu mu alıyorlar? Böyle bir araçları mı var? Göğe ulaşan bir merdivenleri mi var? Felye'ti getirsin müstemi'uhum onların duyum edinenleri getirsin. Ne getirsin? Bir sultanin mübin, apaçık delilleri, belgeleri getirsin bakalım. Em yoksa lehu onun mu el benatu kızlar Allah'ın mı ve lekumul benun oğullar, erkek evlatlar sizin mi? Kızlar Allah'ın da onun da erkekler sizin mi yoksa? Em yoksa tes'eluhum sen onlardan istiyor musun? Ecran bir ücret mi istiyorsun? Fehum onlar min mağremin muthkalun ağır bir borç altında mı kalıyorlar? Ödeyemeyecekleri ağır bir ücret mi istiyorsun yoksa onlardan? Em yoksa indehumul gaybu gayb onların mı yanında? Gayb onların yanında mı? Fehum yektubun gayb onların yanında da onlar mı yazıyorlar? Em yoksa yuridune keyden bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Fellezine keferu inkar eden kimseler, nankörlük eden kimseler humul mekidun entrikaya düşecek olanlar onlardır. Em yoksa lehum ilahun gayrullah yoksa onların Allah'tan başka bir ilahı mı var? Subhanallahi amma yüşrikun. Allah onların şirk koşmalarından münezzehtir. Ve in yerav eğer görseler kisfen mines semai gökten bir parça sakiten düşen bir parça görseler yekulu diyecekler sehabun merkum üst üste yığılmış bir bulut diyecekler o gökten düşecek parçaya.
Fezerhum, onları bırak. Hatta ta ki yulâkû, ulaşsınlar, yevmehum, günlerine ulaşıncaya kadar onları bırak. Hangi günlerine? Ellezî, o gün ki fihi, onda yus'akûn, çarpılacakları günlerine kavuşuncaya kadar onları bırak. Yevme, o gün la yugni anhum, onlara fayda vermez. Keyduhum, onların hileleri, tuzakları şeyen, hiçbir şeyle, hiçbir şekilde onlara fayda vermez. Ve la hum yunsarun, ve onlara yardım da olunmaz. Ve inne, şüphesiz lillezine zalemu, zalimlik eden kimselere, zulmeden kimseler için vardır. Ne vardır? Azaben, bir azap vardır. Dune zalik, bundan başka da bir azap vardır. Velakinne, fakat ekserahum, onların çoğu la ya'lemun, bilmiyorlar. Vesbir, sabret. Li hukmi rabbike, Rabbinin hükmü için, Rabbin hüküm vermesi için sabret. Rabbin hüküm verinceye kadar sabret. Ya da Rabbinin hükmünü sabırla bekle diyebiliriz. Fe inneke, şüphesiz sen bi a'yunina, gözümüzün önündesin. Ve sebbih bihamdi rabbike, Rabbini hamd ile tesbih et. Hine tekum, kalktığın zamanda, ayağa ne zaman kalkarsan, kıyama ne zaman kalkarsan, o zaman da Rabbinin şanını hamd ile tesbih et. Ve minel leyli, geceleyinde, geceden, gece vakti de. Fesebbihhu, onu tesbih et. Ve idbaran nucum, yıldızların ardından da, yani artık yıldızlar çekilip sabah olmaya yüz tuttuğu vakitte yine Rabbini tesbih et.